Kafası bulanmadan bu işi halletmek lazım. Bilsin söz kestiğimizi, ona göre davransın.
Ya Enise, kırk yıldır bana sorarsın, sonra bildiğini işlersin. Bir kere lafımı dinledin mi ki soruyorsun ha? Ne istersen yap.
iki bin on altı nasıl bir sene oldu böyle ya? K harfinden bütün ünlüler evlendi. Bak Kıvanç evlendi. Kenan evlendi. Kadir evlendi. Kimi unuttuk başka? K harfinden kim var? Ha, Kudret Sabancı var. O da evlenirse iki bin on altıyı kapatıyoruz. iki bin on yediye L harfiyle geçeriz artık.
Ne kalsın ne L'si? Ne diyorsun anne? Aa, anne ne yapıyorsun?
Kızım eve gelmişsin. Annenle iki çift laf edeceğine yine gömüldün dosyalarına, bilgisayarına. Bak gözlerin şişti. Bu yaşında kaz ayakların çıktı böyle yanlarından. Kızım daha önemli meselelerle ilgilen. Biraz annenle ilgilen.
Neymiş anneciğim önemli mesele? Bu mu? Kenan'ın evliliği mi?
Hayır canım. Senin sürekli bunlarla ilgilenmen önemli mesele. Geçtim artık bir evlilikten filan. Bir flörtü bile düşünmemen önemli mesele.
Bir dakika, bir dakika. Sen nereden biliyorsun benim erkek arkadaşım olmadığını? Belki ben senden gizli gizli görüşüyorum biriyle.
<laughs> Ayol seni barodan başka arayan mı var kızım? Şurada bir fakirin davası var, alır mısın? Burada bir yardım işi var, yapar mısın? Senin başka arayan soranın mı var kızım?
Hı, bak. Efendim. Buyurun benim. Davayla ilgili bildiğiniz bir şey mi var? Tamam. Sakin olun, anlatın olduysa. Eşinizin adı mı Hürrem, sizin adınız mı? Hayır, merak etmeyin. Öyle bir durum varsa devlet sizi de korur, eşinizi de. Ben yarın savcı beyle görüşeceğim. Onlar gerekeni yapacaktır. Siz sakin olun. Benden haber alana kadar hiçbir şey yapmayın.
Ay kızım sen yine neler yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun kızım? Sen bıkmadın mı elin gangsterleriyle, mafyalarıyla uğraşmaya? Her şeyi bıraktım. Ay canından da mı korkmuyorsun? Bak biz burada yalnız yaşayan iki kadınız. Gelseler evi başımıza yıksalar ne yapabiliriz?
Sıkar o biraz.
Ya.
Ha.
Kızım dur, dur yanaşma.
Anne dur.
Bir polis çağıralım, bak korktum başıma geldi.
Anne sakin ol, yok bir şey, tamam mı? Bana bak. Onu sakın atayım deme, senin canını okurum. Geliyorum şimdi aşağıya, bekle. Dur anne.
Kızım gitme ne olur gitme.
Anne dur.
Gitme. Dur kızım gitme.
Siz kimin evini taşlıyorsunuz serseri herifler? Dağ başım burası.
Dağ bayır fark etmez. Bu mahalle bizim. Burada oturacaksan bizim dediğimizi yapacaksın.
Yapmazsam ne olur?
Bayansın diye ikaz ediyoruz.
Yalvarıyorum.
Yoksa şu an acilde doktor anlatıyor olurdum ben.
Ben şimdi savcıyı arayayım da bakalım siz kime anlatıyorsunuz derdinizi.
Yapma ne olur lütfen onlara uyma. Kızım ne olur. Ne olur gel eve çıkalım. Sakin ol.
Anlaşılan senin laftan anlayacağın yok.
Tehditten sonra gazete var. On yıldan önce güneş yüzü göstermem ben size.
Yapma ne olursun yapma.
Ruka, senin arkanda bin sayfalık kalın bir kitap var.
Yapma ne olur.
Kanun mu diyorsunuz, ne diyorsunuz? Ama bizim arkamızda değil senin, senin ağababalarının bile başa çıkamayacağı adamlar var. O kitabı yırtar sayfa sayfa yediririz sana.
Bana bak.
Ne olursun yardım. Ne olur. Ne olur. Ne olursun yapma.
Ben kanun da bilirim.
Ne yapıyorsun?
Gerekirse kanunsuzluğu da.
Yapma ne olursun yapma.
Gerekirse sizin gibi haydutlara dersi ben.
Yapma
Ne yapıyorsunuz?
Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Yürü lan, yürü.
Kızım. Kızım. Vurulmuşsun.
Hilal koş, olay var olay.
Yetişin! Yalvarıyorum yetişin, kızım gidiyor. Koşun! Yetişin ne olur bir şey yapın, kızım gidiyor.
İyi misiniz?
Bir şey yok. Gayet iyiyim, hiçbir şeyim yok.
Kanaması var.
Çıkarmaya kalkma, hastaneye gideceğiz.
Ya.
Bir şey yapın ne olursunuz, yardım edin ne olur.
Merak etmeyin Nazan teyze, şimdi yetiştiririz hastaneye.
Gerek yok. Siz annemle kalın. Tamam mı? Ben şuradan bir taksiye binerim.
Ay hala taksi diyor, ne olur bir şey yapın yalvarıyorum.
Ay. Ambulans var ayol, olur mu böyle?
Ambulans geç gelir. Ben hemen taksi bulup geleceğim. Bekleyin.
Yahu yürürdük durağa kadar, gerek yok.
Ay yürü diyor kızım, ne olur otur gel.
Olmaz öyle şey. Merak etmeyin Nazan teyze, şimdi yetiştiririz hastaneye.
Kanaması var. Kalk kalbinden gideceksin şimdi.
Yok. Tamam, tamam.
Çocuğum çabuk ol ne olur git. Lütfen.
Anne, sakin ol.
Bir şey
Yok bir şeyim, tamam. Tamam.
Kanamam var kızım.
Tamam.
Kızım ne olur. Ne olursun.
Anne tamam.
Yalvarıyorum. Al şunu tut oraya. Tut. Tut. Yavaş dikkat et. Ne olur. Hadi ben de geliyorum.
Anne Nazan teyze.
Anne, bir de seninle uğraşamam. Ayılıp bayılacaksın. Otur evinde bekle.
Yavaş.
İyileşecek.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hah, gittiler işte.
Merak etmeyin.
Hadi geçelim biz, hadi.
İyice bastır şunu. Durdu mu kanama?
Dur dur dur, ne yapıyorsun sen?
Abla yaralısın diye.
O kadar hızlı gitme kardeşim.
Tamam.
Acil değil benim durumum.
Tamam tamam.
Kanama durdu. Endişe edecek bir şey yok.
Şerefsizler.
Hürrem'in eşini dostunu takibe aldırdı Fuat. Ama daha bir sonuç yok.
Operasyon bize karşı değil. Göçmen işiyle filan uğraşmaz istihbarat. Bizim ne yapıp edip aldıkları adamın kim olduğunu öğrenmemiz lazım.
Öğrenip ne yapacağız? Terörist işte.
İskender, aleme nam salmak değil, aleme hükmetmek istiyorsan devletin nasıl düşündüğünü iyi bileceksin. Eğer devlet özel bir operasyonla bir adamı bizim gemimizden alıp bize dokunmuyorsa demek ki daha büyük bir şeyin peşinde. Suyu bulandırıp olayın duyulmasını istemedikleri için bize dokunmadılar.
Dokunsalar ne olacak baba? Herkes kimin ne iş yaptığını bilmiyor mu?
Devlet bunlarla uğraşmaz. Canı sıkılınca alemi top eder oynar. Bunların duymasını istemedikleri bizim rakiplerimiz değil. Devletin kendi rakipleri. Başka istihbarat servisleri. Eğer biz aldıkları adamın kim olduğunu öğrenemezsek devletin neyin peşinde olduğunu öğrenemeyiz. Her şey olup bittikten sonra bize dokunup dokunmayacaklarını bilemeyiz.
Ben bu kadar teferruatlı düşünemiyorum baba.
Normal. Ben de senin yaşında öyleydim. Bunları biraz açacaksın. Sadece önüne bakmayacaksın. Etrafında kontrol edeceksin. Merak etme. O zamana kadar ben arkanda olacağım.
Yavaşlı ile Harbi bu iş yüzünden bizim canımızı sıkacaklar.
Bak, açılmaya başladı işte.
Sen o işi dert etme. Gevaşlı'nın bana ihtiyacı var. Ben olmasam mallarını taşıtamaz. Gevaşlı benim yanımda olduğu sürece harbi üstümüze gelemez. Sen yeter ki dik durmayı bil.